Fenerbahçe Samsun'da ilk yarıyı 1-0 önde tamamladı. Gol Tadic'ten 24. dakikada savunmanın büyük hatasını affetmedi tecrübeli Tadic ve topu ağlara gönderdi. İlk yarının ardından bakalım Ümit Özat neler söyleyecek? Samsunspor Fenerbahçe mücadelesinin ilk yarısını nasıl değerlendirecek? Nasıl buldun Sarı Lacivertleri maç öncesi yorumlarına paralel olarak ilk 45 dakikada notlarına neler aldın sevgili Ümit?
Yani Fenerbahçe yine bekleyerek oynuyor. Savunma biraz daha derli toplu. Biraz daha alanı daraltıyor yani. Çok geri kaçmıyor. Çünkü Becao Djiku ikilisi hep söylemiştim ya. Diğerlerine göre daha dengeli. Özellikle topu uzaklaştırdıklarında hatta Mourinho'nun yardımcısı o işareti devamlı yaptı. Yani bekleyen değil de daha çok alanı daraltmaya çalışan bir savunma var. Fred'le Amrabat biraz kopuk oynuyor. Bunun da en önemli nedenlerden bir tanesi Tadiç'le Kostic'in top rakipteyken içeriği sıkıştırmamaları. Yani o bölgede biraz Samsunspor'un etkinliği var. Ya bir iki defa organize geldiler ama yerleşik savunmada Fenerbahçe savunması doğru pozisyon aldığı için Becao Djiku zamanında hamleler yaptılar. Yani ön tarafta çok hareketli bir oyun yok. Hep ne dedik? Tadiç'le Dzeko gol atarsa oyun orada olursa, oyun orada yani rakip sahada olursa olur.
Sonuca gider. Evet.
Nitekim bir karambol pozisyonu Tadiç'in önüne düştü. Ama şundan sonraki oyun artık bana göre bir Maxim, bir Oğuz Aydın, hareketli oyuncuların oyunu.
Peki Kostic'i nasıl? İki tane çok net pozisyon hazırladı.
Aldı at dedi.
Aldı at dedi.
Aldı at dedi. Evet, yani
Yani şimdi Maximin Kostić hani o tercihi nasıl yapabilir diye soruyorum. Yani yapabilir mi daha doğrusu?
işin bilmiyorum tabii 90 dakikayı kaldırabilir mi, o şeyi nedir? Onu tabii hoca daha iyi bilir. Ama özellikle 60'tan sonra skor böyle giderse ondan sonra iş böyle Maxim gibi, Oğuz Aydın gibi çabuk süratli oyuncuların oyununa dönebilir.
Evet.
Çünkü
Nesyri?
tabii ki yani onu da 70'ten önce falan çok böyle eğer anormal bir şey olmadığı sürece kullanacağını düşünmüyorum ama çünkü niye bunu söylüyorum? Fenerbahçe hiçbir zaman yarı sahada oynamıyor. Böyle olunca rakibi üstüne çekiyor. Arkada mutlaka alanlar oluyor. İşte o alanlara şu anki temposuyla gidecek oyuncu hemen şey değil. Yani Kostić çok iyi işler yapıyor ama tempo olarak.
Anladım.
Ya da Tadiç değil. İşte orada Maxime Oğuz'u ve El Nesri'yi kullanmalı diye düşünüyorum. Sadece bekler beklendiğinden çok daha az hata çıkıyor. Dikkat edersen yani hiç daha beklerin Mert'in bir pozisyonu var.
Hı hı. Mert bir kere gitti %100, %99'luk pozisyonu atamadı.
Ama yani böyle
Bindirme yok.
bindirme, hani bir oyuncu içeri girer, öndeki oyuncu içeri girer, arkadan bindireyim veyahut da buradan.
Evet, evet, evet. Yok. Öyle bir şey görmedim.
Yani Oosterwolde'den zaten bunu çok beklemiyoruz. Oosterwolde Mert çıktığı zaman üçüncü stop, bravo, üçlüyü tamam, üçüncü stoper gibi kalsın.
Üçlüyü tamamlıyor. Evet.
En azından orada denge unsuru. Önlerinde de Amrabat 3+1. En azından dersin ki orada bir sağlama alırsın. Ama Mert'in biraz daha bunu şey yapması lazım. Ama bunu hocam istemiyor.
Tercih mi?
Onu da bilemiyoruz. Yani çünkü o 4+1'in çok fazla çıkmasını istemiyor mu? Oyun çünkü bazen kopuyor. 4+1 savunma Amrabat. Bu da Fred, Kostic, Szymański, Tadic, Dzeko da önde.
Tadic.
Biraz kopuyor işte. O alana, o boşluğu Samsunspor zaman zaman iyi değerlendiriyor.
Evet, bir şey üstünlüğü var dediğin gibi.
Var.
Rakamlara da şimdi baktım. Küçük de olsa orta alanın ortasında Samsunspor'un bir üstünlüğü göze çarpıyor.
Evet.
Peki bunun sebebi biraz da Szymański kayıp değil mi sence ilk yarıda?
Şimdi sevgili Murat abi ben estağfurullah.
Mesela dedin ki, çok özür dilerim, lafını kesiyorum. Senden alıntı yaparak söyleyeceğim. Mesela Szymański belki hücumda eleştiriyoruz geçen yıla oranla performansını ama savunma işini de görünmeyen tarafında çok iş yapıyor.
Bravo.
Bugün yaptı mı?
Şimdi onu diyeceğim. Oyunun belli bölümlerinde özellikle yani o terimleri çok sevmiyorum da bazen de kullanmak zorunda kalıyorsun. O sahipsiz toplar dedikleri hani böyle devamlı gidip gelen bir oyun, bir ara oyun böyle tenis maçına döndü. Szymański savunmaya atılan topta dönen topa, hücuma atılan topta dönen topa normal. Bu adamın daha başka bir şey yapacak takati kalmaz yani. Baktığın zaman belki sahanın en çok koşanıdır.
Evet.
Ama şimdi
Ama efektif oluyor mu?
evet yani şimdi tabii ki bunu en iyi hoca değerlendirecektir ama taraftar Szymański'de neye alıştı?
Atsın attırsın geçen sene.
10 numara deyince işte Rafa'da ne görüyorsa,
Tabii. Polonya milli takımında onu gördük yine. Geçen seneki Szymański'yi gördük.
Mertens'te ne görüyorsa, geçmişte Hacı'da, Alex'te, Sergen'de, Tümer'de ne görüyorsa aynısını ya da geçen sene Szymański'de ne görüyorsa onu bekliyor.
Tabii. Haklısın.
Bunu Mourinho anlatarak da ifade edemez. Tamam senin olmazsa olmazın olabilir. O zaman Szymański'ye daha yakın bir hale getireceksin takımı. Çünkü bu yani aslında bakma çok gidiyor geliyor ama esas işini yapmaya mecali kalmıyor. Çünkü Szymański'nin işi bu değil.
Evet.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. O ortadaki boşluğu Samsunspor değerlendiriyor. Peki Szymański'nin bu temposu var. Ama Szymański top alıp vermelerde, oyunun yönünü değiştirmelerde, bağlantıda hiç yok.
Evet. Hemen hemen hiç yoktu.
Niye? Niye? Bir de buna bakmak lazım yani. Szymański bunu yapabilecek bir oyuncu. Şimdi arkasında Amrabat da var.
O zaman formatı masaya yatıracaksın yani.
Yani format da yatırmak lazım. Tabii şimdi geçen sene savunma bundan çok mu önde oynuyordu? Değildi ama Szymański de bu kadar. Mesela geçen sene Szymański değildi.
Sorumluluğu bu kadar yüksek değildi savunmaya.
Geçen sene Szymański bir duran topta bak. Duran topta bir geldi buradan top çıkarttı. O nasıl savunmaya yardım ediyor falan. Abi herkes önce asli görevini yapsın. Tabii ki savunmaya yardım etsin. Ama artık ben Szymański'yi orada görmek istiyorum. Mert'in pozisyonunda orada Szymański'yi görmek girmesi lazım.
Değil mi? Ayak içi Evet.
Tabii ki Mert'in girmesinde bir şeyi yok ya, beyisi yok ama Szymański'nin girmesi lazım orada.
Ekstradır ama. Hatta bizim odada birisi onu Szymański zannetti biliyor musun?
Tamamlayıcı olması lazım. Sol ayağıyla vurduğu için.
Maçı evet Szymański nasıl kaçırdı bunu dedi. Dedim Mert.
Şimdi oyunda şey var.
Çok böyle geniş alanda oynanıyor ya oyun.
Evet.
Böyle çok kopuk bir oyun var.
Evet.
Yani
Kopuk bir de biraz kısır gözüküyor. Yani Fenerbahçe'nin Kostic'le organize olduğu iki pozisyon, Samsunspor'un da Jose ile, yani o da köşeye gittiği için Livakovic'i zorladı.
çok çok. Evet.
Yani aslında net bir offside'ti Muhandil Maji'nin pozisyonu.
Evet.
Onun dışında Fenerbahçe kalesinde bir tehlike olmadı yani.
Offside. Olmadı çünkü arka dörtlünün özellikle dedim ya savunma çıkışlarında hizalarına baktığın zaman, hizalarına, önlerindeki ikiliye falan baktığın zaman hani mesela resmi görüyoruz demiştik ki o 4+2 orayı çok kaybetmiyor. Zaman zaman Fred ofansa destek vermek için, ofansif destek vermek için boşalttığı zaman Amrabat yalnız kalıyor ama tabii Samsunspor orada kalabalık gelemiyor. Ya ama aslında oyun tam da Mourinho'nun istediği bir hale evrilmek üzere. Yani şimdi 10-15 dakika 60'a kadar da böyle giderse ondan sonra Samsunspor tamamen yüklenecek. Samsunspor'un fizik gücünün çok iyi olduğunu görebiliyoruz yani. Gidiyor hiç.
Evet.
Çekinmeden de gidiyor. Çünkü niye biliyor musun? Dzeko'nun koşu yapabilecek şeyi yok arkaya. Dolayısıyla mümkün olduğunca Samsunspor çıkıyor. Bak 60'a kadar eğer gol gelmesin bir El Nesri değişikliğinde mesela El Nesri çok daha rahat o savunmanın arkasına gidebilir.
Hatta senin dediğin gibi Saint-Maximin ilk son.
Tabii ki. Kenar oyuncular da onu hiç tartışmıyoruz bile. Yani orada %100 haklısın. Ama bir ara oyunun 4-5 dakikası sevgili Murat abi, Dzeko tabu Tadic'in pozisyonlarına geldi.
Doğru. Evet.
Hayır.
Hatta bir topuk pası yaptı, bir kontrol.
Senin orada işin yok ki.
Ama alamıyor top.
Tamam da göstermesi gereken yani topu alamamak başka bir şey.
Gelmiyor oraya oyun.
Topu saklamak başka bir şey. Şimdi sen bu tamam belki kenarları deplese olamıyor olabilirsin. O zaman sen buralara gelerek kendini yoruyorsun ki. Sen merkezden çıkmaman lazım. Yani stoperleri yerinden oynatacak koşular yapman lazım. Öne doğru gelmen lazım. Stoperi çekmen lazım. Vücudunu koyman lazım. Topu saklaman lazım. Duvar olman lazım. Sen buraya geldiğin zaman o zaman senin boşalttığın yere Szymański'nin koşu atması lazım.
Mesela şöyle bir soru sorayım izin verirsen. Önemli bir kariyeri futbolcu olarak geride bırakmış birisin. Karşında En-Nesyri mi, Dzeko mu? Defans hangisini daha kolay?
Tartışmasız. Bugünkü Dzeko.
Bugünkü tabii. Ya ben bugünkü yaşa 38 yaşındaki Dzeko'dan bahsediyorum.
Hiç yani şimdi hani demesinler ki ya Ümit Hoca da ona
Yani senin yorumuna ek yapmak için söyledim. Yani eğer onları yapmazsa Dzeko stoperlerin işini kolaylaştırıyor.
bak. Orta sahadan bir depar atılsın. İkisi çıksın.
En-Nesyri bugünkü haliyle 5 avans verir, 5'te fark atar.
O kesin. Ama başka şeyler de var tabii.
Tabii ki. Yani ama bu oyun artık hakikaten bak bir Icardi Osimhen örneği verdim. Çünkü
Farklı ve birbirlerini tamamlayan özellik.
şunu da çok kabul edebilirim. İçeride mi oynuyorsun? Gerçi Mourinho'nun yine öyle bir anlayışı yok.
İkisiyle mi? Yani bir kere yaptı onu.
Ama bir kere yaptı. Yok hani içeride illa hani tamam dışarıda bak Dzeko gol atsa da bu fikrimden hiçbir zaman bu seneki Dzeko için bu fikrimden vazgeçmem yani. Bu oyunun oyuncusu En-Nesyri. Hareketli oyuncu, zorlayan, devamlı savunmayla kale arasında koşu yapan. Bak En-Nesyri'nin kaçırdığı pozisyonlara bak. Göztepe maçında attığı gole bak. Yani statik girdiği bir pozisyon yok.
Evet, hep getir. Hatta Twente maçında bir tane soldan gitti, sol ayağıyla yan filelere mi vurdu, kaleciye mi vurdu?
O Galatasaray maçında keza öyle.
Şeyle.
Göztepe maçı öyle. Yani şimdi artık yavaş yavaş Kostić iyi oynuyor. Şunu yapabilir.
Ben işte onun için Saint-Maximin'in daha 70'e 75'e kadar Kostić, çünkü ilk yarının bence en iyisi. Bilmiyorum, katılıyor musun?
İki tane mükemmel top getirdi. Ön taraf için.
O pozisyon yok maçta. 3'te 2'sini Kostić yarattı.
Evet yani. Bu ne demek?
O.
Kostić de daha %30, %40 ile oynuyor.
Evet.
Hazır olunca çok daha işler yapabilmek demek artı o Kostić içeride bek de oynar demek.
Hatta onu söyleyecektim. Ama ben mesela bugün buradaki maç öncesi kendi fikrimi biraz eleştirdim. Yani bu üretimde en önde olan kişiyi sol bekte kullanmak biraz işi öldürür müydü? Yani bunları da bu sefer bu iki pozisyon da mı olmayacak?
Yok şöyle.
Mesela Maximin olsaydı.
Önde oynayan oyuncu genelde sırtı dönük oynar. Yani markajda oynar. Buradan bunu yapan adam geriden çok daha rahat gelir. Özellikle iç saha maçlarında. Yani şöyle Fred'in hizasında ya da Kostic'in şu andaki olduğu yerden bugün de atar ama bekte gelip oradan da çok rahat kesebilir.
Hı hı.
Aslında Kostic'in şu oyundaki oyuncusu da En-Nesyri.
Hı. İsteyeceği forvet. Hı hı.
Anlatabildim mi? Yani dolayısıyla içeride Oosterwolde'yi stoperde kullanıp Kostic'i bekte kullanıp Maxim önde de kullanabilir.
Ben çok daha akıcı bir futbol olacağına kanaat ediyorum yani öyle bir formülde.
Şimdi galibiyetler tabii ki senin özgüvenini artırır. Bu senin daha ofansif oynamanı da sağlar.
Bir hamle bekliyor musun peki ilk yarının sonunda?
Yani çok alışık değilim. Yani şimdi benim kendi düşüncem de
Ya çok aksayan bir şey olduğunu da söyleyemeyeceğim yani.
ya çok çok iyi işleyen de bir şey yok.
Hani hücum okey ama yani şu mutlaka çıksın, şu adam şöyle bu böyle diyemiyorum yani.
Peki şöyle konuşalım. Oyun 1-0 olmasa
Hücuma yönelik bir hamle yapması lazım.
beklerdin.
Evet.
Şimdi muhtemelen Samsun hocası hamle yapabilir. Burada ne olur sevgili Murat abi? Bir orta saha daha alıp ortayı üçleyip
Hı.
Kimden vazgeçecek?
Szymański'yi çıkartmaz ama yani Tadic de Kostić de iyi oynuyor.
Tadic'i de çıkartmaz.
<laughs> Buradan baktığın zaman ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani yok şu anda.
İlla birini alacaksa, El Nesri'yi de almayacaksa ben yine Dzeko'yu çıkarırım. Bir orta saha alırım. Szymański'yi önde yine tek bırakırım. Onu santraforsuz oynamak gibi düşünme.
Yok hayır.
Bunu Montella yapıyor.
Yaptı Kerem'i santrafor olarak.
Daha rahat koşar. En azından rakibi de 10 kişi karşılarsın. Çünkü oyun, Fenerbahçe oyunu basket takımı gibi oynuyor. Basket takımı ki elle oynamaktan bahsetmiyorum. Bütün bir sahayı kendi yarı alanda savunuyor. Gidiyor.
Hücumu diğer yere.
Ya şu alanda bu potadan bu potaya gitmekle bunun 4 misli uzunlukta bir yerde basket maçı gibi geri gel, ileri git, geri gel, ileri git.
Evet, doğru.
Ona can dayanmaz. Ona çok atletik oyuncular lazım. Güçlü oyuncu lazım, <laughs> genç oyuncu lazım.
O yüzden statik gözüküyor oyun bize.
Anlatabildim mi yani? Bu oyunda, yani Dzeko'nun şu oyunda ağır kalmasının temel nedenlerinden bir tanesi yaşı, fiziksel şeyi ama
Bir de çok tabii canım.
savunmanın arka tarafı daralt, yani arka tarafın daraltmaması, mesafe de Dzeko'yu zorluyor.
Bloklar arası birliktelik var. Mesafe.
Kolay değil yani.
Katılıyorum.
Halbuki Dzeko'nun böyle, şimdi ben Wolfsburg'da 2007'de ben Köln'de oynarken o Wolfsburg'da oynuyordu.
En iyi zaman.
At gibiydi abi.
Tabii en iyi zaman.
Arabatı gibi attı mı gidiyordu. Yakalama şansın yok. Ama nereye şimdi? 2007 nereye? 2024 nereye? 20 yaşındaydı orada.
38 yaşında şu an.
21 yaşındaydı orada. Şimdi 37 yaşında. Kolay mı yani? Dolayısıyla ama mutlaka ha ne yapar? Oyun içinde beşliğe döner bilmiyorum.
Yani illa ben orta saha değil de illa bir değişiklik şu anda hani bir tane yapacak desen, hani tahmin oyunu oynuyoruz desen, ben Dzeko, En-Nesyri derim.
Dzeko El-Nesri dersin. Çünkü Kostić sahanın en iyisi.
Burayı bozmam yani. Evet.
Kostić sahanın en iyisi. Szymański zaten adamın olmaz.
Yani 45'te yaparsa diyorum. Tabii ki 70'te çıkarabilir Kostic'in fizik kondisyonuna göre de yapmaz bence.
Yapmaz. Çok tahmin etmiyorum. Yani Kostić sahanın en iyisi. Szymański zaten adamın olmazsa olmazı. Tadic de gol attı. Buradan bakarsan oyunda çıkacak tek adam Dzeko. Dzeko'yu da hemen böyle yani Dzeko'ya bugüne kadar
45'te falan yapamaz.
Dzeko'daki beklentilerine baktığımda bunu yapabilecek yapmayı düşündüğünü sanmıyorum.
Ama mesela şuna hakkını teslim edelim mi? Yani bilmiyorum tabii biraz şey bir düşünce de. Bu arada bakıyorum bir yandan bir değişiklik var mı? Galiba Samsunspor'da oldu. O da mecburi bir değişiklikti. Kingsley'nin girişi ama ikinci yarıya dair henüz bir bilgi yok. Arkadaşlarım da bana böyle bir bilgi iletmedi.
Neden bahsediyorduk bu arada, tam değişikliğe girdim.
Değişiklikten.
Yani şunu düşünüyor. Biz az pozisyon vereceğiz ki bu daha önce de 11 maçta neredeyse 9'unda gol yemedi yani.
Hı hı.
Son 11 maçta.
Evet.
Bunu zaten sezon başı söylemişti. Hatta böyle maksimum 15 gol.
15 gol falan. Ama bunu söylerken de hep şunu söylemiştim. Yani aslında ligin en az gol yiyen takımı olacak anlamını söylemiştim.
Evet.
Böyle 15, 16, 17
Yok hayır. Egzajere senin kendine has üslubunla onu vurgulamıştım. Bu takım zor gol yer, zor da pozisyon veriyor.
pozisyon verir.
Bir pozisyon verdi.
Evet.
Reel anlamda baktığımız zaman. Az da pozisyon bulacağım ama Tadic'e gelirse, Dzeko'ya gelirse onların bunları içeri atma şansı çok yüksek diye düşünüyor bence. Şimdi En-Nesyri iki tane pozisyon gelip birini atar diyemezsin ama Tadic'le işte bir tane düştü önüne yapıştırdı.
Şimdi ama bunun amasını konuşalım. Ne demiştim sana? Maç önünde. Dzeko ile Tadic'in ikisinin birden iki maç üst üste gol atmama şansı yok.
Olsu yok. Evet.
Gol attı.
Attı tabii. İşte onu söylüyorum.
Buradan baktığında bu adam
Bence hoca da biraz onu şey yapıyor. Hani ben oyun kazanayım diyor, kazanayım.
buradan bak ama şimdi bak bu gol, bir de bu golün içeriği de çok önemli. Ya bu gol, her gol değerlidir ama hangi maçtı? Bir maçta koşu attı Amrabat'ın pasıyla Twente maçı, bir de ondan önce aynı koşuyu bir daha attı.
Twente maçı işte Amrabat'a
Hangi maçta yapmıştı? Yine böyle bir savunma arasına
Twente maçında attı.
attı. O goller çok daha değerli. Onu sorgulamam.
Katılıyorum.
Tamam. Şöyle ki şöyle bir golle gol atıyor diye bir adamı, şimdi oyunun içine baktığın zaman Tadic'in bir tane oyunun yönünü Kostic'e çevirdiği bir an vardı. Baktığın zaman sahada Szymański'de Tadic'de
Sen oyuna katkı, oyun bütünlüğü, futbol anlayışı %100 haklısın.
bu yok. Bunda yok yani.
Ama hani bir şey arıyorum ben, fikir arıyorum.
Bak.
O da diyor ki gelirse atsın.
Tamam. Ben de diyorum evet haklısın bak.
Ben diyor az pozisyona giriyorum, bir tane gelecek vuracak diyor Dzeko.
Tadic de tamam. Benim buradaki temel şikayetim şu sevgili Murat abi.
Tabii bu olmamalı büyük.
İkisi bir arada olmaz.
Ha, yani, evet.
Bak bir şey anlattım ben. Dedik ki biz seninle Murat Kosova, Ümit Özat. Bu arkadaşlar dedi ki gelmeyin lan biz savunuruz. Yeter ki biz uzaklaştırdığımız zaman siz gol atın.
Evet. Yeter ki
Gelmeyin de gitmiyorsunuz da.
evet, doğru.
Rakip gömülmeden orada iş yapmıyorsunuz.
Yok işte diyorum ya başında oyun bütünlüğü, futbol anlayışı olarak %100 hak veriyorum sana.
Şimdi ikisi gelmedi. Tadic'e pas geldi. Tadic Dzeko'yla çabuk atağa çıkamaz. Dzeko topu alsa Tadic de çabuk atağa çıkamaz. Anca rakip kendi sahasına ya da böyle taç olacak, duran top olacak. Rakip kendi sahasına gömülecek.
Orada top orada oynanacak, orada.
Tamam. O zaman birine varım ama birine yokum. İkisine birden yokum.
Başlıyor ikinci yarı.
Tamam.
Ümit, siz top bizde de Evren ve Bülent'le birlikte masaya yatırırsınız iki karşılaşmayı.
Tamam.
Biz de Fırat Aydınus'la birlikte son kararda iki maçta yaşananları analiz edeceğiz. Karşılaşmanın ardından bizlerden bir yere ayrılmayın. Birlikte olmak dileğiyle.